Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Alaattin Çakıcı ve Kürdistan tartışması. Son yapılan açıklamalarla mecliste gergin anlar yaşandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda elektrik piyasası kanunu tartışılırken HDP'li milletvekili Hasan Özgüneş'in konuşmaları tartışma başlattı. Kanun teklifinin ikinci bölümünde yaşanan gerginliğe Kürdistan ve Alaattin Çakıcı tartışması damga vurdu. HDP'li Şırnak Milletvekili Hasan Özgüneş, Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı'nda İzmir'e gidemedi. Antakya'dan bilmem nereden başlamadı. Kürdistan'a geldi. Erzurum Kongresi'ni, Sivas Kongresi'ni yaptı. Kiminle? Kürt beyleriyle şeklinde konuştu. Kürtlere 1921 Anayasasıyla özerklik verildiğini iddia eden Özgüneş, Misak-ı Milli'ye kim ihanet etti? Kürtler mi ihanet etti, iktidar olanlar mı diye sordu. Bunun üzerine söz alan MHP Grup Başkan Vekili Muhammed Levent Bülbül, Özgüneş'e tepki göstererek Atatürk milli mücadeleyi başlatacak, İstiklal Harbi'nin başlangıcı için Samsun'a, arkasından Amasya'ya, Erzurum'a, Sivas'a gidecek. Siz buradaki kongreleri Kürdistan'a gitti diye ifade edeceksiniz. Bunu kabul etmek mümkün mü? Erzurum Kürdistan mı? Böyle bir tanım, tabir nerede var? Erzurum öz mü öz Türk yurdudur karşılığını verdi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda Kürtlerin de yer aldığını hatırlatan Bülbül, milli mücadelenin verildiği sırada o bölgelerden gelen Kürt kökenli olan mebuslar, temsilciler de bu memleketin, milletin birlik ve beraberliğinin milli bir yapıda bir ve beraber olması noktasında irade göstermişlerdir. Onların hiçbiri kalkıp da bu memleket ayrıdır, biz şurada Kürdistan istiyoruz diye bir talepte bulunmamışlardır. Kaderlerini bir görmüşlerdir. Ankara'yı da kendi memleketi, vatanları, başkentleri kabul etmişlerdir şeklinde konuştu. Kendilerinin aradığı Kürtlüğün milli bir anlayışla ülkede kardeşliği, birliği ve beraberliği temsil ve temin eden bir anlayış olduğunu belirten Bülbül, bu anlayış milli mücadele kadrosunda söz konusuydu fakat HDP'nin bu anlayışı temsil ettiği hiçbir şekilde söylenemez, iddia edilemez. Kürtler milletimizin öz mü öz evlatlarıdır. Bizim mücadele ettiğimiz terördür. Terörün uzantılarıdır. Hem terör örgütü hem de onun siyasi uzantıları bu memlekette Allah'ın izniyle bitirilecek değerlendirmelerinde bulundu. Kürtleri reddederek mecliste Kürtleri bitiremezsiniz. HDP Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş, bu tartışmanın bu ülkede herkesin anayasal olarak eşit ve özgür yurttaş olana dek bitmeyeceğini savundu. Bektaş, Kürdistan coğrafyasını Kürtleri reddederek mecliste Kürtleri bitiremezsiniz. Bu ülkede Kürtler var. Kürtler kendi haklarını istiyor, eşit ve özgür yurttaş olmak istiyor dedi.
Demirtaş hakkında tek bir gün mahkumiyet cezası yok. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin partisinin grup toplantısında eski HDP Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'a terörist dediğini hatırlatan Bektaş, ama kendisi mafya liderliğiyle kol kola yürümeye devam ediyor. Hakkında tek bir gün mahkumiyet cezası yok. Hangi cüretle Demirtaş'ı terörist ilan ediyorsunuz diye konuştu. Terörist olarak ifade edilmesi son derece normal. Bunun üzerine Bülbül Bektaş'a genel başkanımızın tanımlamalarından rahatsız olmaya gerek yok. Türkiye'de meydanlara çıkıp daha durun Türkiye'de Apo'nun heykelini dikeceğiz diyen adamın terörist olarak ifade edilmesi son derece normal. PKK'lıdır desem alınmayacaklar ama teröristtir deyince alınıyorlar karşılığını verdi. Alaattin Çakıcı vatanına milletine bağlıdır. Bülbül, Alaattin Çakıcı'nın 20 yıl cezaevinde kalan biri olduğunu hatırlatarak şöyle konuştu. Neticede biz kendisinin suç işlememiş, herhangi bir şekilde suça bulaşmamış olduğunu ifade etmedik. Genel başkanımızın da ifade ettiği şey budur. Mafya başka bir tanımlamadır. Bunu kabul etmek mümkün değil. Alaattin Çakıcı vatanına, milletine bağlıdır. Terör örgütüyle beraber olmayı kendilerine layık görenler, terör örgütünün siyasi uzantısı olarak hareket edenlerin kalkıp bize bu noktada laf söylemeye hakkı yoktur. Vatanına, milletine ihanet etmeyen biridir. Suç işlemişse suçunun cezasını çekmiştir. Bununla karşılaştırmalı olarak Demirtaş'ın üzerinden değerlendirme yapmayı da asla kabul etmiyoruz. Selahattin Demirtaş'la kendisinin bir araya gelmesi mümkün değildir. AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin tarihi belgelerden bahsedildiğini dile getirerek Misak-ı Milli, Erzurum, Sivas ve Amasya Kongresi ile ilgili olan belgelere bakılsın. Bu kongrelerin hangisinde ayrışmadan bahsediliyor diye sordu. Zengin, sizin ortaklarınız aleni olarak sizinle işbirliği yaptıklarını bile söyleyemiyorlar. Neden söyleyemiyorlar? Bunu lütfen düşünür müsünüz? Anayasa çalışması yapmışsınız. Bunu yaptıklarını bile söyleyemiyorlar. Demek ki sizin kendinizi konumlandırdığınız yerle alakalı temel bir sorun var dedi. Siz Kürt vatandaşlarımızın hamisi misiniz? HDP'nin mecliste PKK ile alakalı güzelleme yaptığını, PKK'ya bir neticedir dediğini anlatan Zengin şunları söyledi. PKK ile alakalı 1000 tane övgü dolu söz söylediniz. PKK'nın bir defa terör örgütü olduğunu söylemediniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi PKK'nın bir terör örgütü olduğunun söylenmesini hak eden en önemli yerlerden biridir. Bize bunu savunamazsınız. Türkiye'de siz Kürt vatandaşlarımızın hamisi misiniz? Bütün arkadaşlarımızın buraya gelirken Kürt kardeşlerimin oyu var. Meclise gelen her milletvekilinin altında Kürt kardeşlerimin oyu var. Kürtler yalnızca size oy vermiyor. Bize de, CHP'ye de, MHP'ye de, İYİ Parti'ye de oy veriyor. Mesele tamamen vesayetçi siyasetten kaynaklanıyor.
İYİ Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanı İsmail Tatlıoğlu, 21. yüzyıla 200 yıl öncesinin penceresinden bakmanın birçok meseleyi karıştırmaya ve yanlış okumaya neden olacağını söyledi. Geçmişte Türklerle Kürtlerin bu anlamda bir meselesi olmadığını vurgulayan Tatlıoğlu, mesele tamamen vesayetçi siyasetten kaynaklanıyor. Bu meseleyi de zamanın ruhunda okumak lazım. Buralardan beslenme üzerine siyaset, vesayetçi siyasettir. Bizi doğru yola çıkarmaz diye konuştu. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Musavat Dervişoğlu, HDP'li Özgüneş'in etle tırnak diye tanımlıyoruz ama tırnak uzayınca kesiliyor sözünü hatırlatarak, biz size aynı damarda kan gibiyiz diyoruz ve aynı sırada oturuyoruz. Bundan neden mutluluk duymuyorsunuz? Sizi mutlu edecekse tırnak ben olayım, et siz olun ama Türk milletinin kardeşliğine zarar vermeyin ifadelerini kullandı.